Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir oyun oynayacağız. Bakın burada gördüğünüz karakterler var. Ben de sizlerle birlikte oyunu ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Ama ben bu sarışın kızı seçtim. Bilmiyorum nasıl bir oyun. Bize oyunu anlatacaklar büyük bir ihtimal. Burada herhalde sanırsam kaydetme bölümünü anlatıyor. Şimdi burada bir karakter oluşturuyoruz. İstersen değiştirebilirsin. İstersen değiştirmeyebilirsin. Bize bırakıyor açıkçası. Ben bu kızı beğendim. Ama kaşları falan bakalım. Kaşları da güzel. Saçlarını isterseniz böyle ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Saç rengini ayarlayabiliyoruz. Bakın. Sadece bu ön taraftaki rengi ayarlayabiliyoruz. Arkayı ayarlayabiliyor muyuz? Bakalım. Mesela ben şu rengi çok severim aslında. Ama bu arka saçın rengini nasıl yapacağız? Onu gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Bunlar ön taraflar herhalde. Ama arka saçı, o zaman arka saçın rengini değiştiriyor olmamız lazım. Bence bu. Bu mu arkadaşlar sizce? Ay evet. Bu rengini de o zaman şöyle yapalım. Çok tatlış bir renk oldu mu bakalım. Ama biraz uyumsuz oldu sanki. Yanlış mıyım kızlar? Ama yeşil. Neyse. Şimdi saçımızı böyle yaptık. Bu sakal falan bu bizi ilgilendirmiyor. Kıyafetler de çok güzel arkadaşlar. Bakın muhteşem. Ben çok beğendim kıyafetleri. O yüzden de farklı bir kıyafet yapacağım. Ben biraz daha böyle çocuklarda böyle daha sportif seviyorum arkadaşlar. Yani elbise yerine mesela böyle daha spor kıyafetler tercih ederim. Ama tabii bunlar da elmasla alınan şeylermiş. Neyse ben şu kıyafete bayıldım bu arada arkadaşlar. Bunu yapacağım. Bakın tacı var ya da başka bir şey de takabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ama ben tacı çıkarmayacağım çünkü çok sevdim gerçekten. Burada da kolyeler var. Bizim şu kıyafetimize göre uyabilecek ancak bu tarz şeyler olabilir ya da olmayabilir. Bir bakalım yine de hep birlikte bakalım. Güzel bir şey varsa da ekleyebiliriz ama bence gerek yok arkadaşlar. Şimdi bu kadar tamam. Şimdi bunu kaydetme yeri var mı? Kaydedelim. Bunu kaydettik arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bu da bizim karakterimiz oldu. Tamam, çok güzel. Karakterimize isim veriyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir isim vereceğim. İpek. İpek olsun bence arkadaşlar, değil mi? İpek gibi tatlış olsun. Evet, ismi İpek olsun. Ve bakalım. Buradan çıkalım önce. Tek aynı yere girdim çünkü. Buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyunumuza başlıyoruz. Ama oyunumuz nedir? İnanın gerçekten hiçbir bilgim yok. O yüzden birlikte hareket edeceğiz arkadaşlar. Şuna basıyor çünkü bize anlatıyor olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz? Bunlar da güzel yerler. Buralardan birini mi seçeceğiz bilmiyorum. Ay çok tatlış. Arkadaşlar bu Toca Boca'ya benziyor mu?
Bence benziyor. Basalım. Tamam, bas diyor. Basalım. Next diyoruz. Bu evi alıyormuşuz. Süper. Arkadaşlar Toca Boca gibi gerçekten. Toca Boca'dan özenmişler. Ama keşke Türkçe olsaydı diyorum. Bu apartman bizim apartmanımız. Yani bizim evimiz. Büyük bir ihtimal biz bu evi güncelleyeceğiz arkadaşlar. Toca Boca'nın daha böyle çıtı pıtı versiyonu gibi düşünebiliriz. Şimdi bakalım evimizin içinde neler var. Ya arkadaşlar muhteşem ya. Bu da bizim telefonumuz. İpeği böyle alıyoruz buraya. Ay çok tatlış. Bakın bize çok güzel öğretiyor açıkçası. Ama evi eşyaları değiştirebilirsin diyor sana. Mesela bu sandalyeyi böyle alabilirsin diyor. Başka sandalyeler de var ama bize göstermek adına şunu da şuraya koyabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Sonra bunu okey diyoruz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bu şekilde başlıyor. Bu şekilde de yedirebilirsin diyor. Kıyafetleri giydiriyorsun diyor üstüne. Tamam, biliyoruz. Toca Boca'dan biliyoruz arkadaşlar. Şimdi büyük bir ihtimal başladık. Bakın. Ay çok güzel arkadaşlar. Bu oyunu size tanıtıyorum çünkü daha sonra bu oyunla ilgili çok güzel böyle drama çekeceğiz arkadaşlar İpek'le birlikte. Ama öncelikle size oyunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Mesela burada ay bakar mısınız, elmaların renklerini değiştirebiliyoruz. Bu elmayı yemiş. Böyle mi yiyor yoksa? Al bakayım. Çok güzel. Bir daha ye bakayım. Yemiyor musun? Yemiş hali mi bu? Oo, büyük küçük hepsini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem. Şimdi tenceremize yemek var mı? Yok. Bence bir tenceremizde pişirelim derim. <clears throat> Yemeğimiz pişsin. Neymiş? Brokoli. Tavuğumuz bile var arkadaşlar. Bakar mısınız? Tavuğu bile yiyip yiyip bitirebiliyoruz bu arada. Güzel. Tamam. Dolabımızda neler varmış? Muhteşem şeyler var dolapta da arkadaşlar. Şimdi benim öğrenmek istediğim şey şu. Kızımızı kaldıralım. Bir de şu odalara bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Oo, burası oturma odası sanırım. Evet, oyun konsolu da varmış. Bakın televizyonu. Aa, PlayStation da var. Bu PlayStation'a benzetiyorum ben bunu ama arkadaşlar yanlış görmüyorsam eğer. Burada da duygularımız var. Bu arada bakın. Seçtim mesela, örnek veriyorum. Seçtik mi? Seçtik ama göremiyoruz. Çok iticisin gibi. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Aa, bakın burada bir şeyler konuşuyormuş gibi. Burada mesela şu şeyi seçtiğim zaman ne oluyor? <gasps> Mesela şuraya bir şey yazabiliyoruz. Bakın. Ne yazalım mesela? İmdat diyelim. Mesela arkadaşlar imdat. Tamam mı? Okey diyoruz. İmdat falan böyle sanki bu söylüyormuş, konuşuyormuş gibi arkadaşlar. Bence muhteşem bir oyun. Bunu silebiliriz. Bakalım başka neler var. Bunlar ne? Hareketli bunlar. Arkadaşlar bakayım. Ama bunlar olmuyor. Neden olmuyor acaba? Burada bir hata vermiş. Şunlara bakalım.
Bu ne yapıyor? Ama bu suratla dans etmek olmaz. Bence suratımızı arkadaşlar eskiye çevirelim derim. Ne dersiniz? Ay çok güzel. Yani hiçbir şey de yapmayabilirsin. Eskisine dönebilirsin arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şuradaki bahçemize bakalım. Bakın burası da bizim bahçemiz. Şöyle getireyim. Aa muhteşem. Fotoğraf çekebiliyoruz. O zaman ben kızımı biraz bu tarafa alsaydım arkadaşlar. Oo arkadaşlar daha yukarıda oturma odamız, yatma odamız, çamaşır makinesi, banyomuz, her şey var. Muhteşem, muhteşem, gerçekten muhteşem arkadaşlar. Şimdi biz fotoğrafımızı çekelim. Hadi gel bakalım. Evet bakın bir fotoğraf çektik ve fotoğrafımızı elimize alıyoruz. Muhteşem arkadaşlar. Çok güzel, çok beğendik. Evet, şimdi bakalım şurada oturunca nasıl oluyor. Bakın burada oturma şekilleri var. Muhteşem. Oo, tavuklar falan da pişiyor. Bakın arkadaşlar. Tavuklardan şöyle yiyebilir misin? Çok güzel. Beğenmiş. Burada bir tane bisikletimiz var. Bisiklete biniyor mu bakalım bir deneyelim. Ay gerçekten biniyor. Bakın arkadaşlar. Muhteşem. Bisikleti evde kullanmak kadar güzel bir şey yok. Çok beğendim. Şimdi inebiliriz. Arkadaşlar bir de üst oda vardı biliyorsunuz. Üst katlara nasıl çıkıyoruz diye düşünürsek şöyle gelebiliyoruz herhalde. Evet. Arkadaşlar banyosu vesaire bunlar da çok güzel. Gerçekten bakın süpürgesi var. Süpürgeyi al ve süpür buraları bakalım. Vuu! Şöyle alalım kızımızı. Alabiliyor muyuz? Ay aşağı düştü kızımız. Bakın şöyle tuttuğunuz zaman evi süpürüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde evi süpürüyor arkadaşlar. Süpürgemizi yerine koyalım. Burada çamaşır makineleri var. Büyük bir ihtimal bunlar buradan bakın çalışıyor. Çok güzel. Çamaşır makinemiz var. Bir de odamızı görelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Odamızda da bebek yatağı da var. Allah Allah. Bebek de çekebiliriz arkadaşlar büyük bir ihtimal. Bakın burada kıyafetlerimiz var. İstediğimiz kadar. Ondan sonra cuma bakalım. Işıklarımız yanıp kapanıyor. Bu arada gece oluyor mu diye baktım ama olmuyor. Burada da bir tane bebek var. Bakın bu bizim günlük giydiğimiz kıyafet. Şu an üstümüzde olan kıyafet burada arkadaşlar. Baksanıza. C uyudu. Bence bu tavşancık burada olmalı. Hatta ayıcık bile burada olmamalı. Şöyle. Bu arada buraya yorganın üstünde açabiliyoruz. Muhteşem. Mesela uyuma şekilleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Böyle. Bir de şöyle uyuma şekilleri var. Yorganımızı üstümüze örtelim. Bu da böyle arkadaşlar. Yani Toca Boca'nın bir farklı versiyonu. Bu arada reklamlar oynuyormuş. Çok tatlış ya. Çok beğendim arkadaşlar. Bu arada telefon da var. Bu telefonda arkadaşlarımız da olabilir diye düşünüyorum. Buradan arkadaş grubu seçebiliyormuşuz arkadaşlar bu arada. Mesela bakın buradan seçilebiliyormuş.
Bakalım gerçekten seçiliyor mu? Arkadaşlar bu ne? Muhteşem. Burası neresi? Aa, gelinlik falan mı? Arkadaşlar yeni yeni şeyler öğreniyorum. Büyük bir ihtimal biz modacıyız, tamam mı? Modacı olduğumuz için de böyle <coughs> kıyafetler falan dikiyoruz herhalde. Mesela seçtim. Aha bakın desenli de olabiliyor. Muhteşem arkadaşlar. Ve 0 TL'miz var tabii ki de. Muhteşem. Muhteşem ötesi. Çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Şimdi buradan çıkalım. Evet, bakalım başka neler varmış burada ama ben gerçekten bu evimizi de beğendim. Bakın evi biraz daha küçülteyim ama gerçekten güzel bir ev. Buradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi oyunumuz böyle Toca Boca şeklinde. Mesela buralara giriliyor mu deseniz girilmiyor. Büyük bir ihtimal burada şöyle bir yerler var. Burada işte bakın burası kuaför. Hatta kuaföre gidelim. Sonrasındaki videolarda size tanıtacağım arkadaşlar. İpek'le birlikte de çekeceğiz. Çok güzel Toca Boca'nın bir daha böyle bir değişik bir versiyon ama daha konforlu bir versiyon diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizim kızımız neredeydi? Bizim kızımızı buradan şöyle çıkartıyorduk. Bakın hiç unutmadım. Evet, kuaföre bakar mısın arkadaşlar? Aynada bile kendini görüyor. Hoş geldiniz. Şimdi buraya oturun. Sizin saçınızı istediğiniz gibi yapabiliriz. Bakın şu var. Bir de ay çok tatlış oldu bu kız. Bakın arkadaşlar burada bütün modellerimiz var. Bunlardan seçebiliyoruz. Evet, şimdi bunu yapalım. Ya arkadaşlar gerçekten muhteşem ötesi. Çok beğendim. Yani bir daha yapalım. Bakın ne kadar tatlı oldu. Burada saç renkleri de var bu arada ama ben dediğim gibi sarıyı seviyorum arkadaşlar. Burada saçlarınız yıkanıp bakımlar yapılıyor. Bakın çok güzel. Şimdi şu tarafa gelelim. Şöyle. Oyunumuzu çok beğendim. Sizlere tanıtacağım. Videomuzda da oyunun adını da yazacağım arkadaşlar. Burada ödemelerimizi yapıyoruz büyük bir ihtimal. Bir televizyonumuz var bakın. Kuaför gerçekten Toca Boca'dan daha konforlu arkadaşlar. Burada her şey bakın suyu bile şöyle suyu bile alabiliyoruz arkadaşlar. Bakın muhteşem su içti. Hop suyumuzu içtik ve mutlu oldu. Demek ki susamış arkadaşlar. Susamış. Bakın bunun bahçesi de var. Mesela buradan çıkabiliyoruz. Size şeyi göstermeye çalışıyorum. Toca Boca gibi şehir merkezleri var. O şehir merkezlerindeki oyunlar aslında bunlar. Ama burası daha konforlu arkadaşlar. Bakın. Bakın aynı Toca Boca gibi görüyor musunuz arkadaşlar? Ben çok beğendim şahsen. Ama nereye gidebiliriz diye düşünüyorum. Burası bakar mısınız? Tren de gidiyor. Aslında Luna Park var mı?
Bir de size son kez Luna Park'ı göstereyim ama bakın sahil bile varmış arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Toca Boca gibi ama Toca Boca'dan daha güzele benziyor arkadaşlar. Gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Dondurmacı var burada. Konforlu lüks daireler de var bu arada arkadaşlar. Hadi bir de yemek yiyelim. Sonra videomuzu sonlandıralım. Bu videomuzla ilgili de çok güzel tiyatrolar yapacağız. Evcilik gibi oynayacağız İpek'le birlikte arkadaşlar. Şimdi restoranımıza geldik. Kızımızı nasıl çıkartıyorduk? Bu şekilde arkadaşlar. Pardon, çıkartamadım. İki kişi de yapabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Gel bebiş. Ay, saçımızı açtık. Gel bakalım buraya. Bakın arkadaşlar, burası da bir restoran mı? Market mi diyeceğim ama restoran sanırım. Bakın burada şunları bıçak alıp doğrayabiliyoruz sanırım. Bir saniye. Gel kızımız, sen mutfağa bir gel bakalım. Kızımızı da çok beğendim bu arada arkadaşlar ben. Evet, tavuğumuz pişiyor. Bakın tavuk pişirdim burada. Çok güzel. Tavuk piştikten sonra yiyebiliyor muyuz? Çok büyük ama bunu nasıl yesin? Aa, yedi vallahi yedi arkadaşlar ya. Bakın burada temizlik malzemeleri var. Gelelim bu tarafa. Mesela burada çok güzel şey var. Otur bakalım şuraya. Oturabiliyor musun? Evet. Bakın pide var arkadaşlar. Yiyebilirsin. Pide mi ya da tart mı? Bilemedim. Elmalı tart da olabilir. Burası çok güzel bir kafe yapmışlar. Bakın burası müzik dinlenme yeri gibi düşünün. Böyle oturuyor, keyif yapıyor gibi arkadaşlar. Güzelmiş. Ben beğendim arkadaşlar bu oyunu. Yani sizler de bunu oynamak isterseniz gerçekten muhteşem, muhteşem bir oyun. Ben çok beğendim arkadaşlar. Size de tavsiye ederim diye düşünüyorum. Şimdi biz İpek'le birlikte bu oyunla ilgili videolarımızı çekeceğiz. Oyunumuz belki çok beğenirsiniz. Beğenirseniz de yorumlara mutlaka yazın. Bunun devamını çekilmesini istiyorsanız mutlaka çekeriz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Oturalım bakalım.